Takılmış orada. Takılmış orada. Hayır olamaz. Bütün hayallerim yıkıldı. Sakın aşağı düşme. Hayır. Allah düştü. Hayır hayır. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, Seyyid Kaçmaz
Oyun kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım?
Henüz saklanmak kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Arkadaşlar saklambaç bölümünün yangın bölümünden devam ediyoruz. Bakalım kalan bebekleri ve oyuncakları toplayabilecek miyiz? Oyunumuza geçelim mi? Bence hemen geçelim. Hadi bakalım.
Şimdi kızım şurada 2 tane mi 3 tane mi ne oyuncak vardı. Orada toplantı yapıyorlar. Bu ateşten biz nasıl kurtuluruz? Bak bak karşıda gördün mü? Hop gibi. Şimdi onları almamız gerekiyor.
Ben Sen atla, orada bir oyuncak var.
Kızım çatıda oyuncak kalmadı ki.
Baba.
Şu, ne oluyor? Ya gerilim verme boşuna gelemezsin buraya.
Gelemez ki. Baba, bir şey diyeceğim.
Söyle bir tanem.
Bizim atladığımız yer var ya, onun keskin evinin yerinde, onun evin çatısında oyuncak var.
Evet canım. Ah. Bak şuraya gideceğiz bak.
Anlamıyorsun sen beni.
Bir tane toplantı yapıyorlar bak.
Orada oyuncak.
Ben de oradan bahsediyorum. Hop. Köşeye takılsaydık düşerdik.
Sen de git o zaman.
Hop. Sakın ileri gitme, ileri gitme, ileri gitme, ileri hop. Selamünaleyküm gençler. Aleykümselam dayı. Ne yapıyoruz burada ya? Ne yapalım burada çay kahve içiyoruz, oturuyoruz. Sen gelir bizi kurtarırsın diye oturuyoruz. Tamam şimdi durun beni bekleyin, ben geliyorum. Tamam şu elimi boşaltayım. Saatin dibine doğru atıyorum. Bak saatin dibine doğru attım, tamam mı? Şunu da attım. Şunu da attım. Saatin dibinde işte karman çorman bir şeyler oldu. <laughs> Onları alacağız sonra. Gelin bakalım arkadaşlar. Huzurunuzu bozdum, kusura bakmayın. Zaten. Aa, ne oldu?
Anneleri gelmiyor, üzülüyorlar.
Ne oldu öyle?
Anneleri gelmiyor, üzülüyorlar.
Animasyon girdi, yakalanmadık değil mi? Korkudan elim ayağım titriyor. Ha, anneyle baba gelmedi. Neyse boş ver diyor. Hala biz oyun oynamaya devam edelim, vakit geçsin diyor. Yazık ya, insan üzülüyor. İnşallah başlarına bir şey gelmemiştir. Tamam hadi oynayalım diyor değil mi İsra? O sensin, diğeri de kim? Yavuz Selim. Şimdi hop, yanma. Sakın yanma. Sakın yanma. Biri bağırıyor.
Çocuk bağırıyor.
Aa! Ok işareti burayı gösteriyor. Burada ortalık yıkılıyor. Yer yer yangın yeri gene. Onları oradan kurtaracağız. Şu yoldan direkt gidelim biz. Nerede o? Yusra ona gözükmeden kızım hemen şuradan şuradan şöyle şuradan şöyle. Bak bu aralardan geçebiliyoruz, hemen geçtik.
Yavuz Selim gelmesin de yakalamayalım oyuncakları.
<laughs> Yavuz Selim mi oldu? <laughs> Yusra hemen şu oyuncakları fırlatıp fırlattığımız gibi de ne yapıyoruz? Kaçıyor muyuz?
Evet.
Aha. At bebeğim. At bebeğim. Onu atma sakın ha, bunu atacaksın. Nerede o? Bir dakika. Şurada bir şey var. Buraya çıkabiliyorsun buradan.
Çıkarız.
Dur bakayım. İyice karanlık yerlere girdik. Bir dakika. Şuradan çıkılıyor mu?
Sandalye var.
Sandalye var da çıkış var mı? Orada bak şey var gibi. Vana geliyor, gördün mü bak şurada bak. Vana var, gördün mü bak.
Evet.
Vanayı oraya mı takacağız? Aa, buradan çıkılıyor. Çık, zıpla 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 zıpla. Aa, çıktı. Sakın aşağı kayma, hop. Heh, çıktık. Bulut var.
Bulut mu?
Bak su dolu. Buradan hortumlar geliyor. Bir dakika, bu çatının üstünden çıkacağız. Böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten ya. Hiç mi düşünemedik ya. Çatının üstünden oraya bir çıkalım. O vanayı oraya takalım. Acaba ne olacak merak ediyorum. Bizim kardeşimiz de buradan kuyruğu buradan gözüküyor bak. Oo, arkaya gitti. Ne yapıyor orada? Elini yüzünü yıkıyor herhalde. Gerçi o elini yüzünü yıkamaz ki, ateş o. <laughs> Şuradan çıkalım hemen. Nerede bizim yer? Geldi gene ya. Ne olur sandalyeli yer olsun. Kargalı yer mi? Eyvah, kargalı yer. Ayva yedik. Nereye kaçacağız? Şuradan kaç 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 kaç. Sakın ha, iyi atlattık. Fazla aklı çalışmıyor. <laughs> Buradan da aynen değil mi sıra? Biraz saf mı acaba ya? Bana öyle geldi. Neyse dalga geçmeyelim. Daha önceki oyunlarda dalga geçtiğimizde hemen yakalanıyorduk. Hemen şuradan çatının üstüne hop güm.
Düşen sensin ya. Tutunmayan da sensin. Tutun şuraya. Hop aşağı düşme hemen şuradan şöyle. Hop tamam.
Bak buraya geldi, gördün mü? Ben oraya geleceğim de gerisini niye söylemiyor? Hop, düşme sakın, tamam. Şimdi. Atla bebeğim. Oo, buradan da atladı. Şuradan devam et. Hızlı bir şekilde çıkıyoruz. Hiç bekleme, yapma, düşme aşağı. Tamam, düşmüyorum şurada zaten. Gereksiz panik yapmışım. Allah Allah, bu da var ya dünyanın öbür ucu gibi ya. Tamam, çıktık. Sakın düşme aşağı, sakın. Yukarı çıkarken çok iyi atlamıyor. Evet, atlayamıyor.
Kim ben
Oo, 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 bak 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 bak, bana burada gördün mü? Çık canım. Sakin bir şekilde çık. Aha yavrum ne oldu? Su akacak. Hadi. Açıldı. Yusra gördün mü? Yahu, şişti bu be.
Bu.
Ha, bunun gelmesi lazım. Aşağı atlayıp da üstüne düşersek. Bittik. Bittik, sakın. Sakın. Oo, buluta bak Yusra şişti. Sakın aşağı düşme. Hayır. Allah, düştük düştük. Kaç çocuk kaç. <laughs> Neredeyse yakalanıyorduk. Tekrar oraya gitmemiz lazım. Koşturuyor deli gibi. O su aktığına göre. Nerede geliyor? Aa, geldi yine peşimize. Yusra hemen buluta çıkamayız. Bulut balon gibi <laughs> şişti. Şu arka hemen şu aradan. Aradan Allah'tan burayı iyi ezberledik bak. Şuradan hemen. Sakın takılma. Tamam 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 tamam. Hiçbir şey yok. Sakin. Tamam ya, iyi. Bu bize bir mola olsun. Şuradan böyle bir çıkalım yukarıya. Geliyor mu hala? Gelmiyor. Allah'ım ya. Boşa kovalamayacaksın bu kadar. Ne peşimize şey ettirdin ya. Hop güm. Ya gir. Tamam girdi. Şimdi şuradan bak. Onu açtık. Şimdi daha kolay olacak. Hop. Çok gitme. Huu, tekrardan oraya gitmemiz gerekiyor.
Gittik.
Işıklı binanın yanına.
Gideceğiz şimdi oraya, seni oraya var ya götüreceğim. Yusra merakından şu an çatlıyor. Orada ne var baba, orada ne var diye düşünüyor içinden. Kızım seni oraya götürüyorum şimdi, hiç merak etme, tamam mı? Şimdi seni oraya götüreceğim, hazır mısın?
Hadi. Hadi hazır.
Meraktan çatlıyorsun değil mi?
Çatlıyorum.
Sakın aşağı düşme burada. Şurada da ayna var ha. Bak gidiyorum oraya, hazır mısın? O çocuk gelmesin ya. Vallahi kardeşim ama yani böyle kardeş de olmaz yani.
Tabağın içine düşme.
Balon nerede?
Balon orada.
Aa, balon oraya nasıl gitti? Sakın gitme ileri.
Onlara
Aa, attı bizi aşağıya. Vallahi olacak iş mi ya? Nerede şimdi bunun? Şuradan geri çağırıyor herhalde şu. Aa, bir çocuk gelecek yakalayacak ya.
yıkar.
Geri geliyor bak. Kafasına göre gidiyor ya.
Baba, bulut gidiyor.
Gidecek şimdi, bulutla söndüreceğiz inşallah o binayı. Çocukları bebişleri kurtar. Aa, düştü gene. Geldi. Allah, nereye geldi? Yakalandık. Yakalandık. Allah, takılmış orada. Takılmış orada. Hayır olamaz. Bütün hayallerim yıkıldı. Oyuncaklar gidiyor. Yapma. Birini aldı. Gelmek istemedi sen ne o? Niye onu zorluyorsun? Çocuğa bak ya. Şu gidelim oyuncakları kurtaralım da o en sona kalsın madem ya. Vallahi moralim bozuldu ya. Nereye götürdü kim bilir onu. Balon gibi şişmiş kardeşim. Ya dokunmaya gelmedi. Nereye gidiyor? Çok şişti ya. Binemiyoruz ki üstüne şişmesinden. Bir dakika şunun üstünden atlayalım. Aynen buradan atlayalım. Bulut geliyor gene. Heh. Gel canım. Bu ne ya? Bu ne olmuş böyle? <laughs> Yusra. Bu ne böyle zeplin gibi olmuş. Tamam hadi.
Babi.
Allah'ım beni niye almıyorsun? Yusra beni almıyor bu. Çıldıracağım şimdi. Al beni. Oh be, götür bakayım gittiğin yere. Git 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 git. Doğru yerde dur inşallah. <laughs> Yusra takıldın mı? Nereye gitti? Yangının üstünde duracağım bak, o bebelerin orada. Bebekler nerede? Üstünü göremiyorum ki, çok şişirdik bunu. <laughs> Yusra. Nereden bağırışıyorsunuz? Bebekler. Ora mıydı?
Orada da.
Aşağı. Söndü.
Aşağı.
Ha burası. Bak işaret veriyor. Söndürdü mü? Ne olur düzgünce in aşağı bak. Beni çıldırtma çocuk. Düzgün in. Düzgün in. Heh indi tamam. Çocuklar nerede?
Burada bebek yok ki.
Kızım aşağıda, o da aşağıda bekliyor bizi yemek için. Kızım şey nerede? Bina nerede? Bebekleri.
Bu kadar geldi o da.
Hayır. Söndürmüşüz bebekleri. Hayır hayır. Oo, efsane kaçış.
Bu kadar orada işaret vardı da gidelim ne diyordu.
Kızım.
Orada hiçbir şey yoktu. Boştu orası.
Kızım kızma, halledeceğim hepsini, sen merak etme. Şuradan yastıkları alacağım. Şu aradan kurtulursak kaçarız, takılırsak gene yakalandık. Kaç. Tamam şuraya gideceğiz şimdi. O yastıklar neredeydi? Bebekler aşağıya atlar diye düşünüyorum. Atlamazlarsa Ha? Geldi mi? Yastıkları ver bana. Kafasına bir şey atabiliyoruz mu? Nerede? 3 tane var burada. Dördüncü nerede? Onu da mı aldın? Ya gel ya, Allah Allah. Senden korkan seni gibi ateş olsun. Şimdi bebeklerin binası nerede? Bulut'u takip edeceğiz. Aa, sıkıştık. <laughs> Yakalayacak şimdi bizi bak. Kaç bebeğim. Kaç canım. Kaç. Ne oluyor ya? Bu kadar ne hızlandın sen? Hayırdır? Şuradan geçeceğiz. Of. Of. Tamam tamam, atlattık mı? Bulut nerede? Bulut bu yolun üzerinde. Oyuncağı nereye attı? Geliyor mu? Hala ses veriyor. Bulut nerede durdu şimdi? Bebeler ne? Aa, orada. Gördüm. Gördüm. Biz buradan kaçmıştık. Şimdi o bizi görmeden. Oyuncaklar neredeydi? Bir tane itfaiyeci bulmamız lazım. Sıkıştık mı? Oo, 4 tane. Dördünü de oraya mı saklamış acaba? Birini. Bir daha gelirse bunun içine ben girer otururum abi. Gel. Hadi bakalım. Abi gelme. Sakın burada bizi yakalama bak ne olur. Ay, dibimizden geçti İsra. Kıyafeti içinde olmasak var ya bizi kızartacak resmen. Alevin sönmesi lazım. Biraz daha bekleyelim. Çıkıyorum artık. Gitti, kuyruğu burada. Oyuncaklar neredeydi? İsra, oyuncaklar burada mıydı? Nereye düştünüz ya? Bulut nerede?
Bulutları aldım.
Aa, Bulut buradaymış. Buraya düşmüşler. Aha, 1, 2, 3, 4. Şuradan gideceğiz. Yusra koş oğlum. Koş oğlum. Hadi koş, maraton koşusu. Ne? Sen nereden çıktın? Arkamızda mı? Oo, vallahi böyle bir şey olmaz ya. Hop. Aa, bari çatıya atsaydın beni. Bari çatıya atsaydın beni. O nerede? O nerede? Oradan gidiyor. Hala peşimizde. Şu oyuncakları içine atıp kurtulabilir miyiz?
Kadın.
Bence kurtulamayız. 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 Kesinlikle kurtulamayız. Kurtulabilir miyiz? Hadi bebeğim bitir. Aa! Aa, bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Onu nereye sakladı acaba ya? Arkadaşlar biz bayağı bir <laughs> araştırdık. Oyuncağımızı şimdi almaya gidiyoruz. Büyük ihtimalle de bu son oyuncak değil mi Yusuf'um?
Öyle.
Aha. Aha, gel buraya. Seni yaramaz. Seni var ya para parça eder, içinde pamuklarını çıkar Yusra. Sinirlendi burada çok fazla. Bu aradan girip bitirelim artık değil mi? Bizi mutluluğa erdirecek mi? Nerede? Kutumuz nerede? Şurada. Hadi. O nerede? O da dibimizdeymiş. At bakayım. Huu, çak. Harikayız. Aa, hala hep beraber oynuyorlar. Aa, ben biliyorum ne olduğunu. Yusra. Trafik kazası oldu biliyor musun? Çocukların annesi vefat etti orada. Bundan sonra birazcık duygusal bir bölüm olacak arkadaşlar. 3 kişi yemek yiyorlar. Çok mutsuzlar. Hii, kıyamam, anneleri yok artık kızım onların.
Anneleri yok.
Bundan sonraki bölümde zombileri oynayacağız. Videolarımızı beğenmeyi,
Abone olmayı
<laughs> bildirimleri açmayı, sevgiyle kalın.
unutmayın.
Görüşürüz.
Sevgili kalın.